Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli Arapça severler, yeni dersimizde beraberiz. Hemen dersimize başlayabiliriz. Bugün sizlere seçtiğim sözler Bill Gates'e ait. Evet, ilk sözünü paylaşalım. Aleyke en tahterime el mütefevvikine hatta ve in kanu garibil etvari li'ennehu galiben ma seyentehi bikel halu bil ameli tahte kıyadetihim. Evet, mana vermeye çalışalım kıymetli dostlar. Aleyke en tahterime, sana düşen, aleyke senin üzerine gerekli olan, sana düşen, klasik anlamda sana vacip olan, en tahterime hürmet etmendir. Yine bu da klasik bir mana olur. Bugün söylersek saygı duymandır. En tahterime saygı göstermendir. Sana düşen saygı göstermektir. Kimlere? El mütefevvikine. Evet, mef'uliyet makamında çoğul olduğu için yanunla getirdi. Çünkü failiyet makamında olsa vavnunla getirmesi lazım. Oysa bu cümlede fail sensin. Aleyke sana düşen, en tahterime saygı duymandır. Saygı göstermektir veya göstermendir. El mütefevvikine başarılı olanlara. Fevk kelimesi biliyorsun üst demekti. Mütefevvik de üstün olan. Tabi buradan üstünlükten kasıt başarı göstermek. Yani diğerlerine, akranlarına fark atan kişi. Ticarette, eğitimde, şu sahada, bu sahada işte onlara fark atan kişi, onlardan daha yukarıda olan kişiyi ifade için mütefevvik kelimesini kullanıyor. Fevka biliyorsunuz, fevka yukarıda olan, üstte olan demektir. Evet, aleyke en tahterimel mütefevvikin. Muvaffak olmuş insanlara hürmet göstermektir sana düşen. Hatta ta ki öyle ki ve imkanu bu kimseler, yani bu başarı gösteren muvaffak olmuş kişiler ve imkanu olsalar bile garibil etvar. Burada nun düşmüştür değil mi? Garibine idi aslında. İzafetten dolayı, isim tamlaması izafetten dolayı nun düşmüştür. Muzafın nunu düşmüştür. Kanu olsalar bile garibil etvari. Garip tuhaf demek. Tabi çoğul olarak düşüneceğiz. Bu kimseler tuhaf kimseler olsa bile el etvar tavır, hal ve durum demektir. Çoğul getirmiş. Yani bu kimselerin hal ve tavırları, durumları olsa bile, hatta ve inkanu garibil etvar, ne olsa bile, durumları tuhaf olsa bile.
Li'ennehu, evet çünkü galiben ma, bu zamiri şe'ndir. Geriye göndermeye gerek yok. Geride gideceği bir yer de yok. Yani zamiri rac'i değil. Zaten çoğul kimselerden bahsediyor. Li'ennehu, çünkü galiben ma, umumen, genellikle seyentehi bikel halu, vaziyet, durum seni götürecek. Bil ameli, çalışmaya götürecek. Tahte kıyadetihim, onların yönetimi ve denetimi altında çalışmaya götürecektir. Durum ne olursa olsun çoğunlukla diyor sen onların emri altında çalışmak durumunda kalacaksın. Onların tuhaf tavırlı olmalarına, durumlarının garip ve tuhaf olmasına bakma, aldanma. Sana düşen, evet, başarılı kimselere saygı göstermendir. Aleyke en tahterimel mütefevvikine, evet, üstün ve başarılı kimselere saygı göstermendir sana düşen. Hatta ta ki ve imkanu, bu üstün ve başarılı kimseler olsalar bile garibil etvari, durumları tuhaf olsa bile, liyennehu, çünkü galiben ma, çoğunlukla, genellikle, galiben, seyentihi bikel halu, vaziyet seni götürecek, bil ameli, çalışmaya götürecek, tahte kıyadetihim, onların yönetimi altında çalışmaya götürecek diyor. Evet, önemli bir söz. Üzerinde düşünmeye değer bir söz. Evet, Bill Gates'in başka bir sözüne bakabiliriz. Altta sağ tarafta git yazan yerin solunda yer alan yerde ne diyor? Ekvalu Bill Gates anin necahi. Evet, başarıyla alakalı Bill Gates'in sözleri. Bill Gates'in başarıya dair sözleri de diyebiliriz. Ne diyor söz? Üste bakalım. Yevmen ma, günlerden bir gün, hine tekünül umuru bi hayrin, her şey yolunda gittiği bir hengamda, her şeyin yolunda olduğu bir zamanda, günlerden bir gün, senenzuru ila madina, geçmişimize bakacağız. Ve neş'uru, hissedeceğiz, bi fahrin, gurur duyacağız, gurur hissedeceğiz. Yani gurur duyacağız diye çeviririz. Evet, innena lem nesteslim. Biz, yani parantez içinde zorluklara, güçlüklere teslim olmadığımız için kendimizle, o da parantez içinde, gurur duyacağız diyor. Yevmemma, günlerden bir gün, hine tekünül umuru, işler olduğu vakit, bi hayrin, çok iyi olduğu vakit, senenzuru, bakacağız, ila madina, geçmişimize, ve neş'uru, hissedeceğiz, duyacağız, bi fahrin, gurur duyacağız. Yani innena değil de burayı ennena okusak daha doğru olur gibime geliyor. Ve neş'uru bi fahrin, evet biz gurur duyacağız. Ennena, neden gurur duyacağız?
Lem nesteslim. Yani teslim olmadığımız için zorluklara, güçlüklere innena da okuyabiliriz. Orada kesrayı, hemzeyi alta vermiş. Evet. Bifehrin innena lem nesteslim. Kuşkusuz muhakkak ki biz lem nesteslim, teslim olmadığımızdan dolayı kendimizle gurur duyacağız diyor. Evet, tabi ticari hayatta olsun, eğitim hayatında olsun, başka sahalarda olsun, önümüze çıkan engelleri aşmak lazım, sabır göstermek lazım, direnç göstermek lazım. İlk önümüze çıkan <clears throat> problemde yani teslim olmamak lazım. Direnmek lazım, güçlü olmak lazım. Elimizden geleni ve elimizden gelenin fazlasını yapmamız lazım diye düşünüyorum değerli dostlar. Evet, Bill Gates'in sözlerine devam ediyoruz. Bir diğer sözde kısa. İze vulitte fakiran, sen fakir bir kimse olarak dünyaya geldiğinde fehazihi, bu yani böyle fakir olarak dünyaya gelmiş olman leyset galtatüke, senin hatan, senin yanlışın değildir. Leyset yani leysete yani leyset hazihi diyelim. Hazihi önce gelmiş olsun işaret zamiri. Tabi leyse'yi de amel ettirelim. Hazihi'yi mahallen merfu yapar. Galta kelimesinin ahirini de mansup yapması lazım. Fehazihi leyset galta teke. Galta teke diye okuruz. İza vulitte fakiran fehazihi leyset, yani leyset hazihi galta teke şeklinde. Velakin, ama velakin iza mutte fakiran, sen fakir ve yoksul bir kimse olarak öldüğünde fehazihi, işte bu galta tüke. Burayı tü okuyabiliriz. Çünkü burada leyse diye herhangi bir edat yok. Ondan dolayı fehazihi müpteda, galtatü haber diye söyleriz. Galta tükeyi de altını çizip haber yapabiliriz. Evet. İza vulitte fakiran, sen diyor Bill Gates, fakir olarak, yoksul bir kimse olarak doğduğunda, dünyaya geldiğinde fehazihi leyset galtateke, bu senin hatan değildir. Yani kimsenin dünyaya fakir ve yoksul olarak gelmiş olması kendi hatası değildir. Çünkü dünyaya gelirken bize sorulmadı. Seni zengin bir aileden mi efendim gönderelim dünyaya, fakir, yoksul, gariban bir ailede mi doğmak istersin diye bize sorulmadı. Sorulmadığına göre tercihimiz olmayan, irademiz olmayan, kendi seçimimiz olmayan bir mesele yüzünden kınanamayız. Eleştirilemeyiz, tenkit edilemeyiz. Ama sonrasında İrademiz bize verildiğinde, seçimlerimiz, tercihlerimiz bize verildiğinde biz bu tercihleri, iradeleri kullanarak iyi bir yere gelemediysek de, evet durumumuzu, halimizi düzeltemediysek, daha iyi, daha güzel, daha yüksek bir konum elde edemediysek o zaman suç bizim demektir. İzâ vulitte fakiran, sen yoksul gariban olarak dünyaya geldiğinde fehazihi bu leyset galtateke, senin hatan değildir. Velakin fakat izâ mutte fakiran, yoksul olarak öldüğünde fehazihi galtatuke, bu senin hatan olur. Bu senin hatandır, yanlışındır. Evet, çünkü elinden geleni yapmamışsın demektir. Min akvali Bill Gates. Bill Gates'in sözlerinden. Evet, okuyalım. Trend News 24 diyor. Evet. La yetemellekün nasu sabra. Diyor ki Bill Gates. İnsanlar diyor la yetemellekün nasu es-sabra. Sabredemezler. Tahammül gösteremezler. Libinai meşru'in ticariyyin. Evet, ticari bir projeyi kurmak için, meydana getirmek için, oluşturmak için, hayata geçirmek için insanlar sabredemezler. Ne kadar sabredemezler? Limüddeti thelâse senevatin. Evet, 3 sene. Limüddeti selâsi senevatin. Evet, orayı da şey yapalım, muzaf muzaf ileyh yaparım sayıyı. Tabi senevat, sene kelimesi müennes olduğu için 3'ten 9'a kadar adet madut birbirine ters gelir. Burada ma'dut sayılan sene müennes olduğu için onu sayan sayı erkek gelir. Limüddeti selasi, limüddeti selasi senevatin. 3 sene diyor insanlar sabredemez, sabır gösteremezler. Yani bir ticari projeyi meydana getirmek için 3 sene sabredemezler. Lakin ledeyhimis sabru, fakat diyor <coughs> elhamdülillah, lakin yani böyle 3 sene sabredemezler fakat ledeyhimus sabru, yanlarında onlarda vardır sabır. Niçin vardır sabır? Lizzahabi ilel ameli, işe gitmek için onlarda sabır vardır. Ne kadar zaman? Limüddeti erba'ine amen. Evet, müddet muzaf, erba'ine sayı muzafın ileyh yapalım. Limüddeti erba'ine amen. Fakat diyor 40 sene, evet 40 sene müddetince işe gitmeye diyor onların sabrı vardır. Oysa ki onlarda Bu iş yerini oluşturmak için 3 yıl bile sabırları yoktur diyor. Fakat o iş yerine 40 sene devam etmeye, çalışmaya sabırları vardır diyor. Acayip bir tezatı ortaya koyuyor. Acayip bir tenakuzu, çelişkiyi ortaya koyuyor. İnsanların bazı durumlarda ne kadar sabırsız olduklarını ve bazı durumlarda da ne kadar sabır gösterdiklerini çarpıcı bir şekilde ortaya koyuyor. Evet. Ekvalu Bill Gates anin necahi. Başarıya dair Bill Gates'in sözleri. Aşağıda okuduk. Git yazan yerin sol tarafında. Şimdi üst tarafta bakalım ne diyor Bill Gates. Hep de böyle tebessüm eder vaziyette, gözlüklü değil mi? Tebessüm eder vaziyette görünüyor. Evet. Minel ceyyidi en tahtefile bin necahi. Yani çok iyi bir şeydir. Minel ceyyidi çok iyi bir şeydir, güzel bir şeydir. En tahtefile kutlaman, ihtifal kutlamak. En tahtefile kutlamış olman güzel bir şeydir. Bin necahi. Başarıyı kutlaman harika bir şeydir, güzel bir şeydir. Lakinnel ehemme fakat daha önemli olanı en tetealleme minel feşeli. Başarısızlıktan bir şeyler öğrenebilmendir. Yani başarıyı kutlaman çok güzel, iyi bir şeydir. Fakat asıl önemli olan, bundan daha mühim olan başarısızlıklarından ders çıkartmak ve onlardan bir şey öğrenmektir. O zaman bize başarı değil de başarısızlıklar ivme kazandırır. Bizi ileriye doğru itekler. O zaman ne yapacağız? Netice itibariyle başarısız olduk diye üzülmeyeceğiz. Şayet başarısızlıklarımızdan eğer gerekli dersleri çıkartabilirsek haddi zatında kaybettiğimiz bir şey yok demektir. Onları tecrübeye ne yapabiliriz? Tahvil edebiliriz. Yine Bill Gates'in bir sözünü sizlerle paylaşacağız. Burada da epeyce tebessümü de aşmış, gülüyor değil mi? Dişleri görünürse gülüyor diyeceğiz. Dişleri görünmezse tebessüm ediyor diyeceğiz. Evet. En-necahu ehyanen muallimun seyyiun. En-necahu başarı, evet başarmak, ehyanen bazı durumlarda bazen muallimun seyyiun kötü bir öğretmendir. Neden kötü bir öğretmendir başarmak ya da başarı? İz çünkü, izden sonra bunun gerekçesini açıklıyor. İz çünkü, iz ennehu çünkü başarmak, başarı o yec'alul ezkiyâe zeki insanları yapar. Ne yapar? Yezunnûne zanneder yapar. Zannediyor yapar. Yani zannettirir. Yec'alu yezunnûne. Onların zannetmelerini sağlar.
Ennehum kendileri la yahserun asla kaybetmeyecekler. Hasira yahseru fehime yefhemu alime ya'lemu o babtan. Yani faile yef'alu babından. Hasire hasira yahseru. Evet. Ennecahu başarı ehyanen bazı kere bazen muallimun seyyiun kötü bir öğretmendir. İz şöyle ki ennehu o başarı yec'alul ezkiyâe yezunnûne zeki kimseleri zannediyor yapar ya da zeki kimselerin zannetmesini sağlar. Ennehum onlar la yahserûne kaybetmeyecekler, kaybetmezler. Oysa ki zeki insanlar da ne yapar? Kaybedebilir, iflas edebilir. Başarı onlara böyle bir duygu verdiğinden dolayı, onları böyle bir özgüvene, yanlış özgüvene sevk ettiğinden ötürü haddi zatında diyor Bill Gates, başarı diyor kötü bir öğretmen olabilir bazı durumlarda. Her zaman değil tabii. Evet, Bill Gates'in başka bir sözü ve son paylaşımımız bu buluşmamızda. Diyor ki Bill Gates, evet diyor, ne diyor? Rasibtu fi ba'dil mevaddi fil camiati. Üniversitedeyken, üniversitede okurken, tahsil görürken ben diyor bazı maddelerde yani bazı derslerde sınıfta kaldım diyor. Bazı derslerde başarısız oldum. Rasibtu fi ba'dil mevaddi fil camiati. Evet. Peki ne oldu? Beynema ben böyleyken yani bazı derslerde sınıfta kalmışken, başarısız olmuşken beynema necaha sadiki fiha. O benim başarısız olduğum derslerde arkadaşım başarı gösterdi. Arkadaşım o derslerden geçti. Sadikil ane, o başarılı olan arkadaşım şu anda, el ane şu anda mühendisun, bir mühendistir. Fi şeriketi Microsoft. Microsoft şirketinde bir mühendistir. Tabii kendi şirketi, yani Bill Gates'in şirketi. Ve ene emlikü şirkete, zaten söylüyor da. Ve ene emlikü şirkete. Ben de bu Microsoft şirketinin sahibiyim diyor. Bakınız ben diyor üniversitede okurken arkadaşım diyor benim diyor başarısız olduğum derslerin tamamında başarılı oldu. Ben kaldım.
Başarısız oldum. Demek ki az evvel okumuş olduğumuz söz burada tahakkuk ediyor, gerçekleşti, gerçekleşiyor. Ne demişti bir önceki sözümüz? En-necahu ahyanen, bazen başarmak, başarılı olmak, Bill Gates'in üniversitedeki derslerden geçtiği husus. Evet, bazen başarılı olmak muallimun seyyiun, bazen başarı kötü bir öğretmendir. İzennehu yec'alul ezkiyâe yezunnûne ennehum lâ yehserûn. Çünkü başarı zeki kişilerin asla kaybetmeyecekleri duygusunu onlara aşılar. Ondan dolayı onlar da daha fazla ilerleyemezler. Geçmişte başarısız olanların emri altında çalışabilirler. Bill Gates ve arkadaşının örneğinde olduğu gibi. Evet, ne diyordu Bill Gates? Bir daha tekrarlayalım ve dersimizi kapatalım. Rasibtu fi ba'dil mevaddi fil camiati. Üniversitede bazı derslerden ben kaldım, başarısız oldum. Beynema necaha sadiki fiha. O derslerde arkadaşım başarılı oldu. Sadikil ane, arkadaşım şu anda mühendisun fi şirketi Microsoft. Şu anda arkadaşım Microsoft şirketinde bir mühendistir ve ene emliku şirkete. Ben de şirketin tamamının sahibiyim diyor. O şirketin sahibiyim diyor. Evet kıymetli Arapça severler, bir dersimizin daha sonuna gelmiş olduk. Umarım faydalı olmuştur, güzel olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Dersimizi kapatırken henüz abone değilseniz, kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmanızı rica ederiz ve dostlarınızla paylaşmanızı tavsiye etmenizi, bir de videomuzu beğenmenizi sizden rica ederiz. Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla.